Arkadaşlar, şu gördüğünüz yeni ürünlerimiz orijinal Vikers İstanbul ürünleri, hemen hemen ithal gibi üretilmektedir. Gördüğünüz gibi dipleri şu an silikonlu. En, en güzel ve en kaliteli bir şekilde yapılmaktadır. Renkleri de mevcuttur. altı ay garantilidir ama biz garanti vermiyoruz. Şu gördüğünüz ürünler dokuz yüz ile bin iki yüz arası fiyatları değişmektedir. Yani orijinalle farkı olmayan ürünlerdir. Birbirinden şık renkleri mevcuttur ve farklı farklı modeller var. Şu an orijinal Adidas gibi, şu an C klasın ürünüdür. Çok güzel, kaliteli, esnek, ortopedik bir ürüne sahiptir.
Esnaf Bey, su kaçırıyor mu?
Buyurun efendim. Su kaçırmıyor beyefendi. İsterseniz hortum çekin.
<laughs> Komik insan seni.
Şu gördüğünüz silikon çok güzel, kaliteli bir şey. Şu gördüğünüz mal çok çok kaliteli ve çok çok rahat, çok çok güzel.
Bay stil farkıyla.
Zaza ayakkabıcılık farkıydı.
Adresi vermedi.
Huzur Evleri Kayapınar, Doktor Sıtkı Göral Caddesi, doksan beşinci Sokak, doksan yedi D.
Seni burada göremeseler ikinci adres.
Buranın adresini vereyim, sana adresini vereyim. <laughs> Çek o videoyu sil.